Yine bir muhlama yapma peşindeyim arkadaşlar. Kuymak değil muhlama. Dibini tutturacağım tabii ki, kazıtması çok önemli. Bir de tereyağı üste çıkınca hazır demek. Şu kaşarları en son ekleyeceğim. Hani erisin istiyorsanız birazcık uzasın. Onun dışında normal basit şeyler. İşte salatamız, ekmeğimiz, hurmanın pekmezi. Bu ikisini karıştırıyorum ben, tek yemem. Şöyle dutlar çok sertti. Bu şekilde şeye koydum. Açığa direkt yumuşacık oldu. Sert geliyorsa bunu yumuşatmak için bu şekilde bırakın. Kışın hemen zaten yumuşacık olur. Rizespor Başkanı var Nuri AKBuLuT. Onun kızı Ayşe'nin verdiği özel Rize'den gelen kolot peynirinden de koydum. O birazdan kendini salacak. Son anlarda bak tereyağı üstüne çıktı mı hazır demektir arkadaşlar.
Çayır çimen biçemem.
Oh nenni koçari.
Soğuk sular içemem.
Haydi haydi koçari.